Merhaba, ben diş hekimi Oktay Ceylan. Sizlere bugün total dişsizlik nedir, tedavisi nasıldır bunları anlatacağım. Total dişsizlik hastanın ömrü içerisinde dişlerini yavaş yavaş kaybetmesi sonucu dişsiz kalmasıyla oluşur. Bu sebepler çürüklerle beraber dişlerin çekilmesi, diş eti problemleri sonucu kemik kaybı ile beraber dişlerin sallanarak alınması gibi sebeplerdir. Dişsiz kalan bir ağızda en basit ve en ekonomik seçenek olarak yapılacak şey total protezlerdir. Total protezler yapımı kolay ve hızlıca hastaya verdiğimiz protezlerdir. Bunun haricinde yarı sabit olarak uyguladığımız implant üstü hareketli protezler ve implant üstü tamamen sabit porselen protezler de mevcuttur. Burada tamamen hastanın ağız içi durumu, kemik seviyeleri, kemik kalınlıkları, sistemik bir rahatsızlığın olup olmaması gibi faktörler çok belirleyicidir. Hastalarımız geldiği zaman evvela 2 boyutlu ve 3 boyutlu filmlerle çenedeki kemik yoğunluğunu, kalitesini, mevcut diş eti formunu ve kalınlığını belirleyerek tedavi sürecine başlıyoruz. Burada hastalarımızın seçeceği protez uzun vadede onların ne şekilde konforlu kullanacağını da etkileyecektir. Sizler de diş kalmadan evvel mevcut diş hekimi muayenelerinizi ihmal etmeyin. Ama dişsizliğin de ömür boyu çekilecek cefa olmadığını biliniz. Her şeyin çaresi mevcuttur. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum.